Bugün sıkıcı bir Galatasaray performansı. Ama şunu söyleyeyim. <coughs> Bir gün önce rakibin Fenerbahçe 2-0'dan geri dönüş yaptı. Rakip 10 kişi kaldı, gol attı, 9 kişi kaldı, gol attı. O maçın bence yorgunluğu da olur insanda. Çünkü rakibini takip edersin. Bu maçı kazanalım, 3 puan alalım. Sarı kartlarımızı halledelim.
Evet.
<laughs> Yani Torreira, Muslera, Barış Alper, Abdülkerim.
öyle oldu.
Dördü de sarı kart sınırında, dördü de cezalı. Bir sonraki maç ligin son sırasındaki Demirspor'u iç sahada ağırlayacağım. Torreira, Muslera, Barış Alper, Abdülkerim. Cezalarımızı sıfırlayalım. Ayın 23'ünde Fenerbahçe derbisi var. Düşüncesi varmış gibi oynayan.
Öyle.
Ön tarafta çok etkili değil. 5. dakikada bir korner organizasyonu ki güzel organizasyonda Mertens'in pası, Ahmet Kutucu'nun vuruşuyla gol atan Galatasaray. Bir böyle ilk yarı bitmeden Kaan'ın kafa vuruşu, ikinci yarıda yine Ahmet Kutucu'yla bir net pozisyonu kaçıran, bir de Saray'la, sağ ayağıyla dokunamadığı pozisyon.
Evet,
Onun dışında Antep'in de Sorescu ve Okereke'nin pozisyonlara girdi.
Okereke.
Muslera'nın çıkardığı, atamadıkları, bitkinin çok olmadığı, temponun çok yükselmediği bir maç izledik.